Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Özellikle Çin'le Rusya arasındaki ilişkilerin detaylarını aktardı Çağlar Kuzlukluoğlu bize. Bizse şimdi Ali Çınar'la birlikteyiz. Bir miktar Rusya-Türkiye ilişkilerinin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yansımalarını konuşacağız. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Özellikle tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki olup bitenlere bakışı son dönemde aslında farklı. Neden farklı? Çünkü tahıl koridorunun açılması Türkiye'nin diplomatik başarısı olarak değerlendirildi. Avrupa Birliği'nden de bu anlamda oldukça pozitif mesajlar geldiğini gördük. Fakat özellikle Putin-Erdoğan görüşmesi, Soçi'de varıldığı söylenen mutabakat ve Batı basınında yavaş yavaş başta Financial Times olmak üzere ki Financial Times'ın Weekend Edition'ının yani hafta sonu versiyonunun manşetinde kaldı uzunca bir süre. E, bu konuyla ilgili olarak çeşitli yaptırımların çevresinden dolanılmış olanabileceği, bu konuyla ilgili olarak çeşitli tepkiler doğabileceğini içeren haberler, başlıklar gördük. Bu Avrupa Birliği tarafını yansıtan bir haberdi. Ancak Amerikan basınından da ufak ufak bu konuyla ilgili serzenişler gelmeye başladığını okuyoruz. Var mı Beyaz Saray yönetiminden aldığın ya da duyduğun bu konuya ilişkin bir geri dönüş?
Şu an itibariyle yok ama bu hafta içinde hem Beyaz Saray'dan hem de Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama gelebilir. Zira Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin Rusya ile her alanda yakınlaşmasından dolayı rahatsızlığı biliniyordu. Halihazırda zaten Amerika Türkiye'ye sembolik de olsa S dört yüz konusunda bir yaptırım uyguluyor ama an itibariyle şu an itibariyle Biden yönetiminden bir açıklama yok ama bekliyoruz. Sitem dolu bir açıklama gelebilir. Zira geçen ay Hazine Bakan Yardımcısı Ankara'daydı. Bu konuda da yani Türkiye'nin Rusya ile yakınlaşmaması ve yaptırımlar konusunda da Hazine Bakanı ile konuştuğunu biliyoruz. Bu çerçevede açıkçası Türk-Amerikan ilişkilerinde sıkıntılı bir süreç olabilir eğer Türkiye Rusya'ya daha da yakınlaşırsa.
Bu noktada tabii sınırın ne olacağını öngörmek kolay değil. Çünkü Türkiye'nin başından bu yana savaşın kendini konumladığı nokta önemli bir nokta. Her iki tarafla da müzakere edebilen, her iki tarafı da dinleyebilen, konuşabilen bir taraf. Özellikle Avrupalı bazı şirketlerin e, Rusya'ya yapılacak satışlarda oradaki ihracat ya da ithalat potansiyelinde Türk lirasını kullanma ve Türkiye üzerinden ürünlerin gönderimi gibi çeşitli isteklerde, taleplerde bulunduğunu da duyuyoruz. Türkiye bunları hani belli ölçüde yönetmeye çalışıyor. İş dünyası temsilcileri de belli ölçüde bunları yönetmeye çalışıyor ama bunlar nasıl karşılanıyor ya da bu tür talepler eğer gerçekleşecek olursa bunların yansıması ve tepki üzerindeki etkisi ne olur diye sorayım Amerikan tarafı için.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri yakın olarak takip ediyor. Hatta Amerikan Kongresi'nde Türkiye'nin Rusya ile yakınlaşması ve bazı oligarkların Yatırımlarını ve nakitlerini Türkiye'ye getirmesinden dolayı eleştirmişti ve şikayet etmişti. Ve Amerikan Hazine Bakanlığı da yakinen takip ediyor. Tabii yaptırım, ikinci yaptırım anlamında uygulama olur mu olmaz mı? Bu Türkiye'nin Rusya ile Rus bankaları ile ne kadar yakınlaşacağı, ama Amerika Birleşik Devletleri net. Rus ekonomisi yaptırım içinde ve Rus ekonomisinin rahatlaması için herhangi bir kapıyı açan ülkeye de ayrı bir aksiyon alınabilir açıklamaları vardı. Tabii bunun seviyesi ve derecesi Türkiye'nin Rusya ile ekonomik anlamda ne kadar ilişki içine gireceği veya ne kadar Rus ekonomisini rahatlatacağına bağlı. Ama ilk etapta bence Biden yönetiminin Türk tarafıyla diyalog anlamında ikili görüşmeler yaparak bu konudaki rahatsızlığını açıklaması. Yani biz hemen ertesi hafta Biden yönetiminden Türkiye karşıtı bir yaptırım bekleyemeyiz. Ama ilk başta diyalogla bir serzeniş ve sitem gelecektir Washington D C'den.
Çok uzun süredir konuştuğumuz bir F on altı meselesi var. Dolayısıyla şu an itibariyle burada neredeyiz? Ne kadar ilerleme kaydedilebiliyor? Çünkü Biden yönetiminin bu bunları vermenin Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarı olduğuna dair açıklamaları var. Senatörlerin bir kısmının bu görüşleri dile getirdiğini de biliyoruz. Dolayısıyla nasıl geliyor oradan haberler?
Şimdi Biden yönetimi senin de dediğin gibi yeşil ışık yakıyor. Evet, Türkiye'ye vermeliyiz diyor. Ancak Amerikan Kongresi'ne Biden yönetiminden Türkiye'ye F on altı verilsin resmi talebi iletilmedi. Dış İlişkiler Komitesi'ne iletilmesi gerekiyor. O nedenle burada gözler Biden'da, ne zaman ve nasıl Dış İlişkiler Komitelerine bu resmi talebi sunacağını bekliyoruz. Tabii Biden şunu da bekliyor. Eğer kongreden olumsuz bir havayı hissederse, ki hissediyor, o nedenle de resmi talebi yollamadı. Amerikan Kongresi'nden olumsuz haberler gelmeye başlıyor. Ben açıkçası F on altı konusunun iki bin yirmi ikide çözüleceğini veya bir ilerleme olacağını şu an itibariyle göremiyorum. Zira sekiz Kasım'da kongre seçimleri var. Öncelikli olarak Türkiye'nin bu talebi kongrede değerlendirmesi beklenmiyor.
Peki o zaman bu son gelişmelerin oradaki hava üzerinde bir etki yaratması beklenir mi diye de sorayım.
Kesinlikle ilişkilerdeki olumsuz her gündem maddesi F on altı ve diğer pozitif olabilecek gündemi de etkileyecektir. Açıkçası bu konuda da sıkıntı var ve Rusya ile yakınlaşma da Amerikan Kongresi biraz da karşıt üyeler tarafından daha da çok dillendirilecek ve F on altı olmak üzere diğer pozitif gündemde tahıl olmak üzere bazı konularda gölgesinde kalabilir.
Ali Çınar, çok teşekkür ediyoruz sana aktardığın bu notlar için. Şimdi